Üç buçuk yıl işgal görmüş bir şehir, büyük yangın ve İzmir on yedi Şubat'ta yapılacak İktisat Kongresi'ne hazırlanıyor aslında. İktisat Kongresi bizim İzmir için kurtuluşun ve kuruluşun şehridir söylemimizin e, gerçek temellerini oluşturur. dokuz Eylül sadece İzmir'in kurtuluşundan ibaret değildir. Bütün Türkiye'nin kurtuluşuna tekabül eder. E, kuruluştan kastımız da aslında Cumhuriyet'in, yeni kurulan o devletin iktisat politikalarının şekillendiği, oluştuğu İktisat Kongresi'dir. Gelen bin yüz otuz beş delege Anadolu'nun her yerinden gelmiş. Neden bu kadar önem vermiştir Mustafa Kemal Atatürk? Çünkü bütün o yanmış, yıkılmış, işgal görmüş Anadolu'dan geleceğe nasıl çıkacak ve nasıl bu büyük felaketler atlatılacak, bunların görüşülmesini istemiş. Ve on yedi Şubat dört Mart tarihleri arasında da büyük bir umudu paylaşarak geleceğin Cumhuriyetini, geleceğin Türkiye'sini hep birlikte inşa etme sorumluluğuyla davranmışlar. Atalarımız o koşullarda bu kadar muazzam bir kongreyi gerçekleştirmişse, şimdi bizim de gelecek yüzyıla dair söyleyeceklerimizi yine umutla ve yine dayanışma içinde söylememiz lazım. Çünkü hala birçok krizle, çok katmanlı, çok çeşitli krizlerle baş başayız. Bugünün siyasal ikliminde geleceğin siyasetini belirleyecek, geleceğin iktisat politikalarını belirleyecek kararlar almayı murad ediyoruz. Bu kadar geniş kapsamlı, geniş katılımlı bir yapıdan çıkacak kararların hiç kimse tarafından yabana atılamayacağını düşünüyoruz.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına ve geleceğine, geleceğin iktisat hayatına dair bir vizyon belgesi oluşturulması amacıyla kongrede ortaya çıkacak raporların Türkiye ve özellikle İzmir'in ekonomik kalkınmasında mutlaka ama mutlaka değerlendirilmesi, uygulamaya geçecek konuların sonuçlarının da titizlikle incelenmesi büyük önem taşıyor.
Tunç Başkan bu hayali, bu planı bizle yaklaşık bir sene önce müthiş heyecan verici bulmuştum. Çünkü bizim ülkemizde genellikle işler kapsayıcılık ve katılımcılık düşünülerek yapılmaz. Bizdeki işler üç kişi, beş kişi, on kişi bir araya gelir ve ondan sonra o metnin üzerinde tartışalım, katılımcılığı göstermesi, kapsayıcılığı göstermesi de pek mümkün olmaz.
Tunç Başkan bize açıkladığı bu e, yol haritasını gerçekten ısrarla, düzenle, her yerde vurgulayarak ve bunun iletişimini son derece güzel bir biçimde yaparak süreci götürüyor ve son derece başarılı buluyorum. O yüzden de e, tebriklerimi iletmek istiyorum.